Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben TRTCX İlok. Bugün sizlerle ilk Clash Royale videomu çekiyorum. Bana destek vermenizi istiyorum. <laughs> Lütfen destek verin. Hazırsanız maça geçelim. Hatta maçtan önce desteğimi göstereyim size. Şimdi de maça geçebiliriz. Evet, Papa. Papa ne? Bu adama 3 taşımı çekmem lazım. Bu isim benim için hiç kabul edilebilir bir isim değil. Tamam. Savunma atmadı. Çok güzel vuruyoruz. Arkadan Goblin de vuruyor. Çok güzel. Evet, kulesini çok güzel vurdu. Evet. Mini Pekka engelledi. Engelleyemedi. Buz büyücüsüyle engellersem çok güzel olur. Tamam. 1787 kaldı. Evet, domuz binicisini en güzel avcıyla engelleyebilirim. Evet, domuz binicisi uğramadı. Bu çok güzel oldu. Canım goblin fıçısı atarsam arkadan tomruk atacak. O yüzden ben oduncu atacağım. <clears throat> Evet, oduncu engellerken avcı biraz olsun vurur diye düşünüyorum. Ama evet. Yavru ejderhamızı da atalım. Evet, muhtemelen onun o kulesini alacağız. Çok güzel oldu. Evet, prensi de engelledik. Gerçekten müthiş oldu. Goblin fıçısını engelleyecek tomru olmaması lazım. Tabi destesi dönmediyse. Evet, tomru yok şu an. Doğru bilmişim. Domuz binicisi atıyorum. Domuz binicisine karşılık her an her şeyi atabilir. Ama ne atacağını ben de bilmiyorum. Bakın domuz binicisi bu arada çok güzel vurdu. Hiç savunma bile atmadı. Kulesi 3035'e kadar düştü. Yani yanındaki kule daha fazla <laughs> canı var. Bu kulenin daha az. Bu yandan avantajlıyız. Savunma, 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 savunma. O yüzden ben gene de yavru ejder atıyorum. Arkasından da mini pekka atacağım atağa. Şuradan da bir goblin fıçısı atarsak kulesini alacağımızı düşünüyorum. Evet, 3 taç papaya geliyor. Bu adamı hayatta kalp atmam. Ben genelde bana maçın başından sonuna kadar emojiler, yani kötü emoji, toksik emoji atmayan kişilere karşı güzel emojiler atarım, kalp atarım. Ama bu adamın isminden dolayı ona bunu atamayacağım. 10 elmasımızı da alalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.